Zaman tarikat zamanı değil, iman kurtarma zamanıdır. Gerçek hidayet Mehdi Aleyhi Rahme zamanında olacaktır diye buyurdunuz. Zaman tarikat zamanı değilse, malum olduğu üzere memleketimizde çok tarikatlar var. Hatta dünya üzerinde çok tarikat var. Peki bu insanların ne yapmaları lazım?
Çok güzel bir soru sordun. Bu söz Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin ve bu yüzyıla müceddit olan zatın fetvası. Bu demek değildir tarikat yok. Eğer tarikat olmayacak olsaydı bütün tarikat ehli, meşayih asılırken, kesilirken veya ülkeden kaçarken Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri tarikat mücadelesi vermezdi. Şu anda bütün talebelerinin çekmiş olduğu zikirler ve virtler de Kadri ve Nakşibendi zikirleridir. O söz şu manaya gelir. Yani Gavs Hazretleri'nin de söylediği gibi, Muhammed Raşid Hazretleri'nin de söylediği gibi eskisi gibi salih, sadık, teslim olacak derviş tarikat adabı ve usulü üzerine yetişmiyor. Yetişse de çok az, bir avucu geçmiyor manasındadır. Demek ki öz olan, asıl olan iman hakikatlarını anlatıp imanı bozmayan maddeleri bilmeleri, gurura kapılmamaları. Gurura kapılması imanını bozar. Enaniyet yapması imanını bozar. Dedikodu iftira atması imanını bozar. Bu sadece amelle değil, aynı zamanda akaidle alakalıdır. İnanan insan yalan söylemez. Peygamber Efendimiz'e hadis-i şerifte sordular. Dediler ya Resulullah, Müslüman dediler zina eder mi? Olabilir dedi. Nefsine uymuştur eder, tövbe eder, bir daha yapmaz. Mümin içki içer mi? Olabilir. Nefsine uymuştur, bir daha yapmaz. Tövbe eder. Yalan söyler mi dediğinde hayır, mümin yalan söylemez dedi Efendimiz. Yalancılık yapmaz. Aldatan bizden değildir diyor Efendimiz. Bugün ortada o kadar çok tarikatım, şeyhim diye dolaşan var ki keşke Cenab-ı Allah devletimize imkan verse de hepsi imtihana tabi tutulsa, sadık ve salih olanlar kalıp ümmeti Muhammed'e ve devlete hizmet etsin. Onun haricinde menfaati için uğraşan, insanları sömüren, aldatan veya gücü yetmediği halde kendini çok güçlü gösterenler hepsi cezasını çeksin. Şurasına iyi dikkat edelim. Hiç kimsenin müridi yoktur. Mürid Allah'ındır. Biz hepimiz arkadaşız. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu bize en güzel şekilde ispat etmiştir. Bütün talebelerine, talebelerim demedi, müritlerim de demedi, eshabım, arkadaşlarım diye hitap etti. Halbuki hepsinin öğretmeniydi.
Ahir zamanda mürşit olan mürit toplama peşinde olmamalı. İman hakikatlerini anlatıp yaşamalarına vesile olup Mehdi Aleyhisselam'a ulaşmalarını sağlamalı. Milletine ve milletine faydalı insan yetiştirmeli ve bunu arkadaş olarak o şuur içerisinde yapmalı. Müminler birbirlerinin velisidir. Birbirine güvenebilmeli. Her şeyini teslim edebilmeli. Bu manada söylenmiş bir sözdür. Bu manayı iyice anlayıp, idrak edip o ışık altında yaşamamızı cümlemize nasip.